İlaçsız tüp bebek uygulaması polikistik overli hastalarda %23 ile 28 oranında gebelik oranı verebilmektedir. Ama son zamanlarda geliştirilmiş tekniklerle normal yumurta rezervi olan genç ve ayda bir kere yumurta yapan kadınlarda da ilaçsız olarak tüp bebek tedavisinin uygulanabileceği ortaya çıkarılmıştır. Bu ekonomik bir tedavidir ve kolay bir tedavidir. Bu tedavide normal yumurta yapan kadınların o ayda yapmış olduğu yumurtalar, olgun yumurtalar toplanmaktadır. Ayrıca da olgun olmayan yumurtalar da toplanmaktadır. Olgun yumurta döllenirken olgun olmayan yumurtalar da laboratuvarda olgunlaşarak onlar da döllenmektedir. Ve sonuçta elinizde hiç ilaç kullanmadan 2 ile 4 kadar embriyo oluşmaktadır. Bu embriyolarda genç hastalarda %40 ile 55 arasında bir gebeliğin oluşturması için yeterli görünmektedir. O zaman bu tip tedavi isteyen hastalar hem ekonomik, ilaç parası ödemeyen, kolay tekrarlanabilen bir tekniği isteyen hastalara da ilaçsız tüp bebek uygulamasının yeri olduğunda sizlere belirtmek istiyorum. Buna kafanız yatıyorsa lütfen bu işi uygulayabilen merkezlere başvurun ve bilgi alın.